Decades Challenge'ımın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Küçük kızımızın tuvaleti gelmiş, hemen onu bir tuvalete götüreyim. Şöyle, çünkü birazdan okula gidecek. Vardı değil mi, sen okula gidiyordun? Aynen, yirmi yedi dakikası var. Oyun Sims oyunun saatine göre. Bizim e, aile büyükleri uyuyor. Uyumaya devam etsinler. Bakalım anneannemiz ne durumda? Anneanne de tuvalete gider, sonra kalkar. Peki evin babası da aynı durumda. Hepsi aynı durumda şu an. Hepsinin ihtiyaçları tuvalet ve açlıktan yakınıyorlar. Bizim küçük kızımız tuvalete gidene kadar tabii ki okul saati geldi. Ee, olacak iş değil. Nasıl biz bunları böyle e, formunda göndereceğiz bilmiyorum. Şimdi bakın burada ne var? Yabani otlar türemiş. E, toplanması gerekiyormuş. E, bir de aynı zamanda harvest edilmesi lazımmış. Bunlar da aynı şekilde. Sizlerde sulama, sizlerde hala bir sulama özelliği yok. Niye suya ihtiyaç duymuyorsunuz? Şaşırıyorum. Ee, aa, herkes uyanmış. Aa, annenin karnı şişmiş bile. Aa, Mahigül, tatlım benim, karnın aç senin. Gel hemen bize bir e, serve breakfast yapar mısın buradan? Bakayım nerede bu? Hadi böyle e, sağlıklı bir şeyler yap. Egg, yumurta ve bacon yap. E, yani e, pastırma yapacak. Sen ne yapıyorsun? Sen okula gitmedin mi? Küçümen gidiyorsun. O zaman e, baba tuvaleti kullansın. Şöyle yapalım. Ama ben de diyorum bir e, tuhaf oynuyorum. Duvarların hepsini indirmişim. Şöyle evet böyle açalım ki güzel olsun. Evimizin içinde görebilelim duvarlarımızı böyle. Duvar süslerimizi, dekorlarımızı. Ee, anneannemiz iyi uyuyor. Aa, bu da sıkıştı. Bunun da çok acil tuvalete gitmesi lazım. Şimdi o hamile olduğu için ona bir güzellik yapayım. Şunu bir tık ilerletiyorum. Şu sarı olsun bari. Ee, kıyak geçti. Hayat ona diyelim. Böyle yaptım onu. Şimdi sen okula gitmedin mi hala? Gidemedin mi? Saat dokuz oldu. Aa, bizim çöpümüz niye böyle dışarıda ya?
Olmaz ki, baba tuvaletini yaptıktan sonra gelsin bunu çöpe, ama bir dakika çöpe atmasın. Parça da put inventory diyormuş. Ben de parça arayacak sandım. Tamam, gelsin onu çöpe atsın. Sen ne aşamadasın? Sen yetenek kazanacaksın birazdan. Bakayım neymiş, ne durumdaymış. Yemek cooking'i ikiymiş, üç olacakmış. O denli de beceriksizmiş. Şimdi o yemeğini yapsın. Sen vallahi hayat sana güzel, he, iyi uyudun. Uyanacağım birazdan. Ben şimdi sana tuvalet eklersem uyanırsın. Uyandı, tamam, kendiliğinden güzel oldu. Gelsin burada tuvaletini yapsın. Sonra yemek de hazır, yani kahvaltı. Yumurtayla pastırma yiyecekler. Hemen tamam, git aldı onu. Bak çok sıkıştı. Otur buraya. Şimdi kociş de gelsin alsın buradan bir servis. Sonra e, ninemiz de gelsin alsın, Tayaçı Hatun. O da şöyle yapalım. Sen ne yaptın? Yemiyor musun? Niye yemiyorsun? Hadi ye artık. Çok tuvalete ihtiyacım var. Ee, sana da böyle hemen bir tuvalet diyeceğim. Sen sakın tabağını toplayayım falan deme. Tayaçı Hatun daha tuvaletini yapmamış. Daha anca oturuyor. Aa, lavabo da kirlenmiş. Ee, burayı temizlemem gerekiyor. Kahvaltıdan sonra bizim Mahigül'ümüz temizler her yeri. Evet, farkındayım Mahigül'cüm. Ee, o zaman sen şimdi tabağını yıka. Yıka bize. Sonra sen kendini de bir yıka. Sonra da çamaşırları yıkatalım sana. Ee, sen hala nerelerdesin? Geliyorsun. Şimdi ev, böyle e, evimi yüksek yaptım. Neden? Eski evlerin çoğu yüksekte böyle, hani böcek böcek girmesin diye.
Oh, Yum.
Tamam, e, sen gel hemen tuvalete yaptıralım sana. Şöyle şuraya tuvaletini yap. Sonra bir de bunu yıka. Lavaboyu. Sen nereye gidiyorsun?
Oh, Chumcha.
Hayda, buradaki lavaboyu kullanacak. Neyse, kullansın. Sonra gelsin burada. Aa, tavşanımız buradaymış bizim. Bu bizim kendi tavşanımız mı? Yok, değil. Şurada vahşi şey. Aa, water all nihayet. Tamam, önce water all diyorum. Sulanması gerekenleri sulasın. Sen de kahvaltını yaptıysan bak bunu böyle atıyorsun dolaba. Bunu da böyle sözde yıkadın. Aslında sana tamamen yaptırsaydım onu e, iş yapmış olurdun. Objeler satılıyordu. Obje yapıyorum. Puf yapsın bize. Böyle sıradan başlayalım şimdi. E, herhangi satılan bir şey var mıydı? Hiçbiri. Bu mu sat? Bu ne?
Ooh, Nabor.
Ay yok. Ne o? Onu da ha, listeye al diyor. Yoksa satılmış mı? Ship diyor. Ship Glopsy. Çünkü release diyor. Bakın göndereyim.
Ördükten sonra gönderecek. Tamam, sen siz hala da listedesiniz. Çünkü unlist diyor. Listeden kaldır diyor. Bu satın... Aa, zaten alıcı yazıyormuş. Doktor F satın almıştı bunu Tayaçı Hatun'dan. Sen de ne alemdesin? Bu da Dancer Bunny ve e, Pascal Curious diye almış bunları. Aa, bunları hemen ben... Kızım, sen neredesin bakayım? Gel bunu o zaman şey yapıyoruz. doksan bir milyon kazanıyoruz şu an. Çok heyecanlandım. Kıyafetlerinizi de hiç düzenlemedim yani. Bakın buradan o kızın ödevi buradan çıkıyormuş ha. Ha, bu taşların arasından gelip geçiyorsunuz siz. Sen ne yapıyorsun? Güzel, sen suluyorsun. Aferin sana. Mahi Gülcüğüm bak doksan bir milyon kazandı. Şimdi altmış altı milyon geliyor. Harika. Bakayım ne gibi ihtiyaçların var? Hiçbir ihtiyacın yok. Ne demiştik senin için? Önce bir kendini yıka dedim. Take a bath diyorum şuradan. Sonra da çamaşır yıkayacağız onunla. Ee, sen herhalde sulamanı bitirdin. Gel şöyle yabancı şeyleri e, temizleyelim. Otları. Yabancı demişim. Yabani. Yabani ot temizliğimizi yapalım. Sen Tayaçı Hatun nasıl gidiyor? Örgünü yarıladın. Harika. E sen ne yapacağın iş bu zaten. Başka bir şey yapmana gerek yok. Sen ne alemdesin? Sen de yukarıya çıktın. Bakayım şu sepetimizin içi o dolmak üzere. E, neredeyse dışarıya taşıyacak. Hemen onu da temizleriz. Yani yıkarız çamaşırları. Biz şeyle ilgilenelim. Kutatku ile ilgilenelim. Kutatkucuğum o zaman sen bir e, toplamaya başla. Bir harvest all diyelim. Hepsini topla ne varsa. Ben şöyle bir de bakmak istiyorum senin inventörünü açıp. Patatesler geliyor. Yine paracıklar gelecek. Bu bizim tavşanımız değil ama. Bizim tavşanımızın az birazcık evcilleşmişti. Üzerinde şeyi vardı. Belki de bu mudur acaba? Bilmiyorum ki, sosyalize edeceğim. Pet diyeyim bakayım bir buna. Bir ilgi alaka gösterelim. Buradakileri topladı. Şunlar neydi? Bunlar üzümmüş ama hiç üzüm e, hasat edemedik. Aa dur. Bakayım ne diyor? Last night. Tabii ki evet evet evet. Onu evet diyoruz. Dolmalık biberlerimiz geliyor. Dolabımızda hiç acaba şey var mıydı? Ha anneanneciğim sen sattın onu değil mi? Gel bunu hemen altmış bir milyon okutuyoruz. Sonra bunu listeye alıyoruz. beş milyon verip. Aa, anneannemize bak. Ay anneanneciğim sen modernleştin ya birdencik. Kaçıncı yüzyıla ışınlandın? Aa geri dön kız, back to the future yani.
İyi de bu temizlenmemiş. İlle biz mi temizleyelim yani? Bu, bu mu dolu? De onu da sattı, okuttu. Bunu da listeye al bakalım. Dur evin içine gel ya. Öyle e, donla yaşlı kadın. Ne işin var senin? Sağlığın, sıhhatin yerindeyken sen bir puh daha örersin bizi böyle sarılı bir şeyler bakayım. Gerçekten iyi gidiyor. Sen ne yaptın? Sen o zaman bize bir e, çamaşır yıkar mısın? Do laundry diyorum. Washing tub diyorum. Sana bakıyorum. Sen ne yaptın? Tavşanı kaçırdın mı? Kaçtı gitti mi galiba? Sen çocuğun ödevini yapabiliyor musun? Inventory'e koymaktan başka bir şey yapamıyorsun. Bunu kapatabiliyor musun? Tavşan deliğini yok. Peki siz nesiniz? Siz muz ağacısınız. Hmm. Olmadı. Elma ağaçları da hiç şey yapmadı. Çünkü sezonları farklı. Sera gibi bir şeyimizin olması lazım aslında hepsini. Ee, sera yani ayırmak da lazım yaz kış ama uzun iş. Uzun iş yani. Şimdi Gardening'de biz sadece e, bu dönemi, sezonu işe girene kadar geçirelim. Yeter bize. O zaman gel, e, sana e, şey almak istiyordum ben aslında, hatırladım şimdi. Hatırladım hatırladım. E, tahta şey, e, bahçe oymacılığı şey, ahşap oymacılığı. Sana ben nereye ne yapsam ya? Bilemedim. Aslında bu burayı pek fazla oturup kullanmıyorlar. Burayı sana ben bir hemen bir dekore edeyim tekrardan. Şöyle menümüze girelim. Ee, nasıl bir şey yapayım? Nasıl bir şey yapayım? Şöyle üstü tahta olan bir şey olsun. Mesela bak şu kurt adamın tahtası var ya, bak böyle. Biraz yüksekte duruyor ama güzel durdu mu bu ahşap? Bir ton, bir ton açığı yok mu? Böyle böyle böyle, böyle koysam çok dengesiz. Bir tane de böyle koyayım. Bakayım araları iki oldu. Böyle. Bunları alıyorum. Bunları ben bir inventörüme koyuyorum. Sattım gitti. İnventörümde de durmasın. Ne inventörüme gitti? Sandalyeler gitti. Gerek yoktu halbuki. Bunu da sattım gitti. Şimdi şu menüden aktivistlerden seçiyorum. Ee, burada değilmiş. Şu mu acaba? Burada da değil galiba. Şu mu?
İyice bakıyorum. Bu ne? Langırt makinesi mi? Bakın bir. Evet, langırt makinesiymiş. Aa, şaka mısın sen? Ne ha işte bu ne? Arrangement. Arrangement. İşte bu woodworking table. Tamam, bak bunu da böyle alıyorum. Tam ortaya güzel koydu. Vallahi şimdi bir kat yukarıya çıkıyormuşum gibi yaptım. Ee, anladı ben şimdi olayı. Rebuild kısmına gel bakayım. Şöyle al şundan. Bak şimdi şöyle yapıyorsun. Böyle koyuyorsun. Böyle yapıyorsun. Oldu sana kare. Sonra bunu böyle koyuyorsun. Aa! Tamam, fazla bir yere uzaklaşmamış. Buradaymış. Heyecan yaptırmayın bana böyle. Ee, orayı da bari ahşap yapayım. Ne yapayım? Bizim dış mekanımızın bir ahşabı vardı. Şu, şu renk şöyle alıyorum. Bak ar- aradan alamadım. Bakayım aldım mı? Aldım ama onun koyu rengini alsam daha bir yakışacak böyle. He. Şimdi bir de çatı yapıyorum sözde buraya. Şöyle bir çatı yapıyorum. Bundan yapıyorum. Böyle koyuyorum şimdilik. Bunu bir kademe içeri alıyorum. Bunu da alıyorum. Böyle. Biraz da yüksek mi oldu? Böyle yapıyorum. Sonra bakın şurası ahşap görünümlü ya, tahtadan yapıyorum onu da. Şunun koyusu var mı? Var işte ama çok saçma bir renk oldu. Heh. Sen de koyu rengin olsaydı iyiydi. Bakayım. Aa, ne alakasız renkler çıkıyor. Aa, işte bu. Bu oldu. O oldu. Yine mouse'um tutukluk yaptı. Hadi. Mouse'umda bir sorun yokmuş aslında. Ben beceriksizmişim. Mouse'u orta tuşunu kaydırmak için tutarken titretiyormuşum. Ee, çünkü denedik. Öyle bir neticeye vardık sonuç itibariyle. Sizin kahverenginiz yok mu ya? İnsan bir kahverengi çatı yapar bakayım. Ee, beğenmedi ben. Aa, ta, ahşap mısın sen? Ahşap görünümlü e, bir şeysin. Aa, işte bu. İşte bunlara saçak eklerim ben. Böyle. Bu mu? Vallahi bu. Ay çok güzel oldu, görüyor musun? Tamam, adam için de çalışma yeri yaptım. Bakayım şimdi boş zamanlarını orada geçirsin. Tamam bak yakınlaşınca böyle de olacak. Hadi gel bakalım şimdi. Furniture yapalım. Bar stool yapalım. Ee, sen şimdi böyle e, çok zeki misin? Geleceği öngörüyor musun? Bar olmayan evlere bar inşa ediyor musun? Aa, hemen bir hikayeyi uydurdum.
Güzel oldu. O onu yapıyor. Sen çamaşırlar ne alemde kızım? Balkondaki çamaşırları toplamamışsın ki. Önce onları toplasaydık keşke. Evde giysi kalmadı. Kimileri ipte, kimileri şeyde. Kimin eli kimin cebinde. Şimdi e, sen çamaşırları yıka. Evet, ay uy, değil mi? E, çamaşır yıkamak çok yorucu. Hele elde tabii. Anlıyorum seni. Ne yapalım, sene bin sekiz yüz doksan, yapacak bir şey yok. Bak bin sekiz yüz doksan olabilir ama adamımız sarı ayakkabı giyiyor o yılda. Bak renkli tişört, renkler icat edilmiş.
Baringo! Ha! <sighs> Ah! Ah, Finet!
Evet, evet, elini kesmeden yapıyorsun. Kesmiyoruz elimizi. Ee, tamam biraz hızlanalım diyeceğim de şimdi küçük kızımız okuldan gelecek. Evet, okuldan geldi. Şu an fun ve hungry e, kötü durumdaymış. O yüzden direkt yukarıya alıyorum. Biraz bebek oyuncağıyla oynuyor. Sonra ödevini yapıyoruz. Sonra akşam yemeği yiyoruz. O öyle yapsın. Sen ne yaptın? Sen, e, sen var ya sen bunu da hemen satıyoruz. beş milyon. Sinirlenme nineciğim. Aa, Tayaçı hatuncum benim. Sen sandalye yaptın mı? Ahşaptan yapıyorsun. Bunu o zamanlar taverna varmış. İşte böyle bira içilen yerler. Aa, tamam. Sen çamaşırı yıkadın. Ee, güzel bak, bu kıyafeti giymen gerekiyor. Gel bunları topluyoruz. Şöyle e, eve gidiyoruz. Allah'ım yarabbim, bu kıyafeti niye giyip duruyorsun ya? Bir kıyafet güncellemesi yapayım şunlara hemen. Bitirdin mi? Nerede? Bakalım. Hani nerede? Nereye gitti Barstow? Furniture. Aa, yoksa şeye mi attı? Buraya atmış. Bunu buradan mı sat? Aa. Ha, şimdi satabiliyorum. otuz milyon. Böyle olmasın. Böyle olmasın ama böyle şey mesela knife block böyle beş milyon bunu harcam, bu inventory'e düşsün. Oradan satalım. Şimdi çocuğum sen eğlendin. İyi, tamam, yarıyı geçtin. Hemen ödev yapıyoruz. Çünkü biraz başarısız bir öğrencisin. Evet, e, hayat öyle tatlım yani, hep iyi gitmez. Şuradan da laundry'yi alıyoruz. Clothesline'ı asıyoruz. Anneannemiz de e, yarı çıplak dolaşmasın. Anneannemiz üzerinden plan outfits yapalım şimdi. Bakalım kıyafetleri bir toparlayalım hızlıca. Hiç böyle e, fazla vakit almadan.
Toparlayacağım şimdi. Ee, bak şimdi. Ee, biz bunu giyiyoruz. Bunu böyle ne böyle absürt şeyler, bak o döneme uygun giy. Fötör şapkada taktığına göre bunu koyultalım diyecektim ama. Heh, işte bak bu. Fötör şapka iyi denk geldi. O zamanın spor kıyafetleri böyle olmamalı ama ne yapalım yani, yokluk. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle düz basit bir şeyler giydirelim. Böyle fazla süslü olmasın. Spor yaparken böyle yapıyormuş mesela. Ee, böyle şey yok mu? Fazla spor olmayan ayakkabı. Ayakkabı yok ya. Heh, burada. Fazla spor olmayan ayakkabı giyip şöyle mesela bakayım. Bunun da düz rengi olsun. O zaman ne gezer renk? Hani yok ki öyle bir şey ya. Aa, işte bak bu. Fazla spor değil en azından. Şöyle de kahverengi giysin diyeceğim de. Siyah giysin. Bu da böyle siyah olsun. Tamam, spor kıyafetini okey, anlaştık. Renkli olmasın. Olsun da böyle şey renkli olmasın. Düz giysin. Pijama altı da düz bir renk olsun yine. Böyle o zamanlar fazla renk yok çünkü. Ee, bu ne? Parti kıyafeti giymiş. Olur mu öyle şey? Böyle düz pantolon giy. Bu kıyafet de uygun. Yazlık kıyafet olarak şort giy ama böyle böyle bu kadar modern şort olmasın diyecektim. Bunun düz rengi var mı? Böyle giy. Bir de düz basit tişört giy işte. Ee, düz basit bir tişört. Önü açık gömlek giydiremeyiz sana. Hep böyle mi var ya? Aa, ha bu swimmer'mış. Tamam. O zaman üstüne gerek yok. Tamam, altına da gerek yok. Yazlık kıyafet işte, tamam bak. Ee, olmaz. Olmaz yazlık için. Yazlık için böyle bir gömlek tişört giy. Kahverengisi olan. Pantolon içinde bak böyle bir şey. Bu da çok modern olmadı mı ya? Tamam. Ee, pantolonlarımız da çok kısıtlı. Yazlık. Bunun renkleri varsa ha, kot var mıymış o dönemde? Yokmuş. Şöyle bir şey giysin bari. Siyah yırtık pırtık. Ayakkabıyı da düz bir şey yapacağız. Terlik. O da şöyle düz siyah olsun. Tamam. Kış için, kış için Allah'ım ne renkler ne renkler. Şöyle bir bütün yok mu kış için? O döneme ait.
Şu. Şunun böyle kahverengi tonları yakışıyor bana. Tamam. Bunu giysin. Ee, şu Tayaça Hatun'un yazlık kıyafetini bir değiştireyim.
No. Oh, dis.
Çünkü çok absürt oldu. Giyeceksen nineciğim bak böyle bir şey giyeceksin. Yazlık.
Hmm.
Tamam mı? Kızım sen ne giyiyorsun yazlık? Sen güzel giyiniyorsun galiba. Bakayım. Yok canım. Sen de çiçekli bir elbise giy bize. O dönem için ya da böyle annen örmüş sana örgü. Böyle ayakkabı olarak da böyle bir şey giy. Lastik ayakkabı giy mavi renkli. Şapka tamam tak ama böyle mavili bir şey taksan daha güzel olur. Böyle ayakkabılarınla güzel oldu. Sen, sen, ay senin kılların ne böyle? Eman tanrım yani. Eman tanrım, sen de böyle giy ya da bunu giy. Tamam, bunu giy. Bu olsun. Bunu giy. Heh. Ayakkabılarını da değiştiririm. Ayakkabıların iyi de böyle bu rengini yok, iyi değilmiş ayakkabıların. Bakayım sarı. Sarı bir şey çok modern ya. Ya da terlik giysen de işte böyle kahverengi. Heh. Ayaklarında ay sen şeyden bile kıllısın, maymundan. Evet işte kıyafetlerimizi de hızlıca bir yeniledik. Ee, iyi oldu. Beğendim ben. Şimdi ne ne yapıyorduk bakayım. Sen ödev yapıyorsun. Sen astın mı bunları? Asmadın çünkü biz menüyü değiştirince sen de onu unuttun. Ee, onları yıkadık. Astıktan sonra buraları bize mopla. Sen ne yapıyorsun? Sen iyi böyle halin keyfin yerinde. Gel bakalım sen tuvalet yap. Ee, şurada ellerini yıka, dişlerini fırçala bize. Sonra otur evin şeyine katkıda bulun. Clothing yapmıyorduk yine. Mailbox, çiçekli halı yap sen şimdi bize böyle siyah bir halı. Sen ne alemdesin? Senin canın sıkılmış. Ee, bunun yeteneğini kaç yaptın böyle?
Punya.
Sen üçe doğru gidiyorsun. Ee, akşam da olmak üzere. Aa bak yeniden yabani bitkiler çıkmış. Bunlara da bakmamız lazım. Yaptın. Tamam gel bakalım hemen şunları vikliyoruz. Bu ee, ne? Yeni bir bıçaklık yaptı diyor. Bakalım satabiliyoruz. on. Peki biz onu kaça seçmiştik böyle? Bakıyorum şimdi. beş. beş iki katına satıyoruz. Ee, tabii bu bizim için yeterli bir para mı? Değil. Ama olsun satacağız. Sonra e, anneannemiz alarm veriyor, error veriyor. Neden? Neden sinirlisin? T C Hatun yeterli e, derecede. Neymiş o? E, Naging. Nagiri nigiri mi istiyormuş? Aha kız bu yaşta.
Gel, çok sıkılmış. Bir yerlere gidiyor bakayım şimdi. Ö, tamam örme örme, tamam sıkıldın herhalde sen. Otur sadece.
Oh.
Aa, otur sana mu, radyo mu yok muydu o zamanlar ya? Burada sit birazcık. Hmm, bu da tamam, baktı onlara. E o zaman rutine biniyoruz. Yine akşam yemeği faslı. Ee, işte çocuğun ödevi bitecek. Ee, şey olacak. Bir şeyler yani ne yapacağız buna? Biraz e, işte yemek yedireceğiz. Tuvaletini yaptıracağız, yatıracağız saat itibariyle. Adam için de ihtiyaç karşılama. Bizim e, kızımız acilen e, Mahigül'ün tuvalete gitmesi lazım. Prime Master'ı kaçıncı günde bilmiyorum. Aa, bir dakika, kaçıncı günü bırak. E, takvime bakalım ne durumdayız. Biz şimdi Perşembe günündeymişiz. Haftaya aa, kızın büyümesi gerekiyor. Aradan bir hafta geçiyor. Sonra e, babası e, Tatko birlikte doğum günü. Sonra annesinin doğum günü olacak. E, peki biz Young Adult mı yaptık, Adult mı yapmıştık bunları? Young Adult'tan Adult olacaklar. Evet, çok sıkıştın. Gel bakalım sen şimdi bir tuvalet hak ediyorsun. Tuvalet sırası. Sonra da yemek yediririz. Evet, dediğim gibi sosyal ihtiyaçları karşılarım ben. E, bölüm arkası ve sonra yeni bir günde e, tekrardan kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.